Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rüzgar gülü yapmayı öğreneceğiz. Eğer siz de evde sıkıldıysanız hızlıca rüzgar gülünü yapıp dışarıda koşturabilirsiniz. Bunun için sadece ihtiyacımız olan 4 adet renkli kağıt, metal çubuk. Ben evde bunu buldum, ahşap da kullanabilirsiniz. Böyle bir kesme aparatınız yoksa makasla da kesebilirsiniz. Her kağıdımızı 10-10 ölçüde keserek başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kağıtlarımızı 10'a 10 ölçülerinde kestik. Her birini köşelerden ikiye ayıracağız şu şekilde. Gördüğünüz gibi kağıtlarımızın her birini köşelerden kestik. Bir tane karton alıp biri büyük ölçüde, diğeri de küçük ölçüde yuvarlaklar kesiyoruz. Ben çizip kesiyorum. Yuvarlak kesme aletim işe yaramadığı için. Birini de küçük yapıyoruz. Ve şimdi tek yapmamız gereken yuvarlakları kesmek. Şimdi biz bunları yapıştırıcı yardımıyla gösterdiğim sırayla yapıştıralım. Yapıştırma işlemi bittikten sonra bu şekilde bir görüntü elde edeceksiniz. Dışta kalan uçları ortaya doğru yapıştırıyoruz. Hepsini ortada birleştirdikten sonra bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Küçük kartonumuza tam ortasına yapıştırıyoruz. Şöyle. Tam bu şekilde. Toplu iğne ile ya da benim gibi çiviyle iğneyi buradan, yani çiviyi buradan geçiriyoruz ve diğer tahta parçasını da buradan sokuyoruz. İğnenin buradan geçmesi lazım. Tabi burayı delmek için babamdan yardım aldım.
En son buradaki kısmı buraya takıyoruz. En sonunda rüzgar gülümüz hazır. Rüzgar gülümüzün bitmiş hali hazır. Şimdi test edelim. Gördüğünüz gibi rüzgar gülümüz çok güzel bir şekilde dönüyor. Eğer siz de böyle bir şey yapmak istiyorsanız kanalımı takip edip abone olabilirsiniz.